İki şoför arasında geçen bir diyalog. Aslında e, biz Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk ve rüşvet çarkından bahsediyoruz. Hep böyle aktarılıyor. Hem konuklarımız hem de hukuki olarak sürece bakıldığında. E, o iki şoför arasında geçen konuşmada fena götürüyorlar, korkunç rakamlar e, ifadeleri yer alıyor. İsimler de var. E, isimlerde hep konuştuğumuz bu sistemin, bu çarkın döndüğü kişileri e, işaret ediyor. E, Sayın Dündar, ne anlam ifade ediyor bu ses kayıtları İ B B iddianamesinde?
Teşekkür ederim Zeynep Hanım. Şimdi şoförler kısmına bakıldığında iddianamede şoförlerle ilgili özel bir bölüm e, yer alıyor.
Evet.
Çünkü orada şoförlerin paraları e, taşıma ile görevli olduklarını, yani kurye gibi kullandıkları ile ilgili özel bir bilgi bulunmaktadır.
Hı hı.
Ondan dolayı dosya kapsamındaki şahısların şoförlerinin ifadeleri çok önem arz ediyor. Tabii az önce Hilal'in aktardığı Servet Yıldırım isimli şahıs etkin pişmanlıktan faydalandı ve bu şahsın Hüseyin Köksal'ın yanında on beş yıldır şoförlük yaptığı kısmı çok değerlidir. Niye? Çünkü uzun bir süredir beraber oldukları ve bu uzun süre içerisinde nereden nereye gittiğine dair bütün belge, bilgi ve, ve hakimiyeti konusunda çok önem arz ediyor. Tabii burada şahısların ifadelerine bakıldığında ifadeleri her ne kadar soyut olarak görünse de ifadelerinin içerisinde anlattığı şeyler eğer somutlaştırılabiliyorsa o zaman çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin şoförlerden bir tanesi çıkıp neyi söylüyor? Toplantının nerede yapıldığını söylüyor.
Hı hı.
H T S kayıtlarıyla bakıldığında evet, toplantı orada gerçekleşmiş mi, gerçekleşmemiş mi? Toplantıya kimler katılmış? Nereden kim gelmiş, kim nereye gitmiş? En önemli verilerden bir tanesi. İkincisi, bu şahıslar para taşıma konusunda görevli oldukları iddianame içerisinde yer alıyor. Ee, yine aynı zamanda Servet Yıldırım'ın ifadesinde bahsettiği gibi defalarca paraların İmamoğlu şirketinin müdürü olan Tuncay Yılmaz'a para götürüldüğü ile ilgili ifadesi var. Şimdi para
Yani şunu mu kastediyorsunuz Sayın Dündar? Bu iki şoför arasında geçen diyalogdaki cümleler e, delillerle desteklenebiliyor mu kısmı mı bize somutlaştırma görevini yapıyor?
Evet. Tabii ki orası önemli zaten. Yani ifadelerinde anlattıkları şeylerin gerçeği yansıtıp yansıtmaması konusu çok önemli.
Hı hı.
İddia, iddia makamına bakıldığında iddianamenin içerisinde şahısların verdiği bilgilerin hepsinin neredeyse doğru olduğu görülebiliyor.
Evet.
Yani doğruluğundan kastım H T S kayıtlarıyla, baz verileriyle, MASAK raporlarıyla ortaya çıkartıldığını görebiliyoruz.
Örtüşüyor.
Mesela örnek vereyim, bir tane Raffles Otel var.
Zorlu Center'da, yani geceliği yüz binden fazla olan bir otel. Orada otelin bir odasının kiralandığı, otel numarasının hangi tarihler arasında kiralandığının, hangi tarihlerde toplantı yapıldığı ile ilgili bilgiler veriyor. Savcılık makamı bu bilgiyi aldıktan sonra ne yapıyor? Somutlaştırmaya çalışıyor. H T S kayıtlarıyla, bazı verileriyle gerçekten bu şahıslar burada toplantıya girmiş mi? O saatte orada mı? Değil mi? Bunları hepsini, e, net bir şekilde ortaya koyuyor. Ortaya koyduğu zaman da bu şahısların verdiği ifadenin artık makul bir şekilde karşılanabileceğidir. Diğer taraftan Tuncay Yılmaz'ın her para lazım olduğunda Hüseyin Köksal'ı araması ve oradaki kasadan paraların valizlerle İmamoğlu e, A Ş, İmamoğlu e, inşaata götürüldüğüyle ilgili bilgisi var.
Evet.
Kendisi şu itirafta bulunuyor, diyor ki beş altı kez ben de bu parayı götürdüm yani. Şimdi bu bunlar hepsine bakıldığında tarihleri, saatleri, toplantıları, kim nereden geldi, nereye gitti, bunlar çok önem arz ediyor ve bu şahısların kendi aralarındaki konuşmasında da dört tane önemli kriter var.
Hı hı.
Onlar nedir? Şimdi şöyle, birincisi soruşturmanın önceden haberdar olduklarına dair bir bilgi var orada. Kendi ifadelerinde de belirtilirken bu önceden soruşturmadan haberdar olup olmadıkları ile ilgili etkin pişmanlık ifadesinde buna özellikle değiniyor. Aynı şekilde TAPE kayıtlarına yansıdığı şekilde bir anlatım durumu söz konusu. Yine bir diğer tarafta burada bir yolsuzluğun yapıldığı ile ilgili, yani illegal bir işin döndüğü ile ilgili, hani az önce Hilal aktarırken işte bunlar çok cahilce yapıyor bunu, acemiler ama parayı da götürüyorlar cümlesindeki o kısım çok önemli çünkü burada bir yolsuzluk yapıldığı ile ilgili bir bilgileri söz konusu. Ağız birliği ile ilgili avukatlar tarafından hazırlandığı ile ilgili yine aynı zamanda TAPE kayıtlarına yansıyan kısımlar var.
Hı hı.
Kendi ifadelerinde de bunu belirtiyorlar. İki farklı meslektaşımızın ismini söyleyerek hangi tarihlerde, nerede, kimin nasıl bir şekilde bir ifade verilmesi gerektiğiyle ilgili özellikle bir ifade durumları söz konusu. Yine burası da çok önemli ve iddianamede yer alıyor. İllegal elde edilen paraların, yani resmiyet dışı, gayri resmi olarak elde edilen paraların resmiyete dökülmesi ya da sisteme aktarılması ile ilgili bir eylemlerinin olduğunu görüyorlar ve konuşuyorlar. Tabii burada Emrah Bağdatlı hali hazırda firar olan şahsın sadece bir evi yüz elli milyon T L'ye aldığını, ancak üzerinde hiçbir kayıtlı bir şeyin olmadığını, bir şirketin olmadığını, fakat bu paralara sahip olduğunu ve bunu satın alabilecek bir güçte olduğu ile ilgili bir ifadeleri var. Bunları hepsini birlikte değerlendirdiğimizde gerçekten bu şoförlerin verdiği ifadelerin dosya kapsamında çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi e, Anlattıkları olaylarla ilgili dosya içerisindeki bütün delilleri birbiriyle paralel şekilde gitti. Yani birbiriyle örtüştüğünü söylemek mümkün olabiliyor.
Peki.
Örneğin bir olay daha anlatıyor Servet Yıldırım. Bir T V kanalından bahsediyor. Bunun satın alınması söylüyor ve İmamoğlu'nun bunun satın alması ile ilgili Tuncay Yılmaz ve Hüseyin Köksal'ı göre-, görevlendirme konusuyla ilgili detaylıca bir bilgileri var. E, bu konuyu anlattığı zaman ha, hatırlıyoruz ki bunun satın alınması zamanlarında kamuoyuna yansımış bazı haberler de vardı ve bunların hepsinin birlikte bir şekilde somutlaştırıldığını iddia makamının iddianamesine bakıldığında görmemiz biraz mümkün olabiliyor.
Peki. Ee, şimdi Sayın Dündar, e, Sayın Burhan sizinle devam edelim. Dündar şöyle söyledi. Yani bu iki şoför arasındaki geçen konuşmalarda hangi ifadeler var? Yani suçlayıcı, suç unsuru olan hangi ifadeler varsa aslında yapılan incelemeyle, işte H T S kayıtlarıyla, otel kayıtlarıyla, kamera kayıtlarıyla vesaire bu ifadelerin tescillendiği, delillerle desteklendiğini ifade ediyor hukuki olarak. Şimdi biz sürecin başında bu yolsuzluk iddiaları ile ilgili süreç başladığında C H P yönetiminden hep iddianamenin hala hazır olmaması ile ilgili eleştirel yaklaşımı gördük. Şimdi iddianame ortaya çıktı, üç bin dokuz yüz sayfalık. Şimdi de hep şöyle söyleniyor, C H P'nin argümanı şu: iddianame var ama deliller yok diyor. Halbuki hukuki olarak Sayın Dündar aktardı. Tapeler var, bu tapeleri destekleyen işte veriler, H T S kayıtları var. Dolayısıyla şunu sormak istiyorum Sayın Burhan size. C H P bu söylemden, yani Özgür Özel yönetimindeki C H P bu söylemden vazgeçer mi? Ee, yani hukuki zeminde savunma pozisyonuna geçer mi? Yoksa işte iddianame yok, iddianame gelince delil yok şeklindeki argümanlarla mı süreci yönetmeye devam edecek?
Şöyle söyleyeyim, tabii Cumhuriyet Halk Partisi açısından en doğru olan e, siyasal bir e, sonuç ürettiğini ifade etmek. E, yani bu iddianame hukuktan yoksundur, e, teknik bilgi ve belgeler eksiktir, e, deliller eksiktir diyerek bunu bir siyasi hatta çekmek. Yani C H P pragmatist olarak bunu yapıyor. İletişim stratejisi bakımından da kendine e, göre doğru yapıyor. Çünkü e, bu konuyla ilgili olarak hukuk zeminine e, konuyu taşıdığınız zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Ekrem İmamoğlu'nun bu konularla ilgili cevap verebilmesi mümkün değil. Ama siz bu konuyu siyasi alanda tutarsanız bir iletişim stratejisi olarak kendiniz açısından doğrusu, doğrusunu yapmış olursunuz. E, C H P e, en kolayına e, kaçarak e, bu işi reddediyor. Zaten bu süreci başlatan Sayın Ekrem İmamoğlu, bu stratejiyi de oluşturan Sayın Ekrem İmamoğlu. Bakın e, Ankara'da çeşitli toplantılar yapıldı. Sayın Mansur Yavaş, Sayın Özgür Özel, Sayın Ekrem İmamoğlu. Ne denildi? Cumhurbaşkanı adayı nasıl belirleyelim? Ön seçimle mi belirleyelim? E, temayül yoklaması mı yapalım filan denildi. Sayın Mansur Yavaş dedi ki ya seçimlere daha üç yıl var.
Niye biz hemen e, temayül yoklaması yapıyoruz, ön seçim yapıyoruz, adayımızı niye ilan ediyoruz? Biz bunu e, anketlerle belirleyelim e, dedi. Fakat Sayın Ekrem İmamoğlu'nun acelesi vardı. Çünkü az önce de e, iki şoför arasında geçen konuşmalarda da görüyoruz ki e, bir operasyon geldiğini biliyor. Bu noktada Sayın Özgür Özel'i de zorlayarak e, bir seçim, ön seçim, bir temayül yoklaması e, gündeme getirdi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olma noktasında e, hareket etti. Şimdi buradaki amaç neydi? Siyasal anlamda dokunulmazlık elde etmek, siyasal anlamda dokunulmazlığı devam ettirmek. Yani siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayına e, operasyon yapamazsınız e, noktasında hareket etti ve siyasal bir strateji.
Hı hı.
Bugün geldiğimiz nokta itibariyle mızrak çuvala sığmıyor Zeynep Hanım. Yani sizler ne kadar bu işe siyasi der, ne kadar siyasi derseniz deyin.
Hı hı.
Bakın ben iddianameyi başından beri, hatta çıkan haberlerle de ilgili üç ay beş ay önceden beri teknik olarak didik didik okumuş birisiyim. Bu iddianamede çok ciddi yolsuzluklar var, e, itirafçılar var. Bu itirafçılar MASAK raporlarıyla, e, H T S kayıtlarıyla, tebliğ raporlarıyla delillendirilmiş ve bunlara cevap vermeniz lazım. Ya şimdi çıkıp sorarlar, derler ki ya kardeşim siz e, Ali Nuhoğlu on beş milyon T L'ye size üç tane villayı nasıl verdi diye sorar, sorarlar. Yani bugün villanın üçünün maliyeti elli milyon dolar olduğunu söylüyorlar. Ederi neyse. Yani iki milyara yaklaşıyor. E bunun hesabını nasıl vereceksiniz? Veremezsiniz. Sonra Büyükçekmece'de Pelikan villalarında size bir villa veriliyor. Bunu niçin aldınız, nasıl aldınız? Bu villanın eşyalarını bile diyor e, ilgili müteahhit ben diyor döşedim. E, yine bakın e, İbrahim e, Gül İbrahimoğlu var. E, Murat Gül İbrahimoğlu, özür diliyorum. E, harfiyat gelirlerinden bahsediliyor. Çok büyük bir ranttan bahsediliyor. iki yüz milyon dolarlık bir harfiyat geliri. Normalde belediyenin şirketi e, bu noktada para kazanması gerekirken siz harfiyat gelirlerini gayri resmi yollardan Murat Gül İbrahimoğlu, İbrahim Bülbüllü'ye veriyorsunuz ve bunların da bir özel uçakla bu parayı İngiltere'ye götürdüğü iddia ediliyor.
Evet.
Tabii bunlar iddia. E ama şimdi siz bunlara cevap vermek zorundasınız. E, iş adamları var. İş adamlarının bir kısmı mağdur sıfatıyla şikayetçi, bir kısmından tırnak içerisinde rüşvet, haraç neyse alınmış. E, Türkiye'nin sayılı iş adamları, işte Nezih Barut, e, öbür taraftan yine işte torunlardan tutun da pasif inşaata kadar iş adamlarına tırnak içerisinde e, bir çökme var.
Evet.
E, bunları nasıl izah edeceksiniz? İşte tadilat yapıyorsunuz şu kadar milyon dolar. İşte inşaatta e, iş, yeni bir yapı ortaya koyacaksınız şu kadar milyon dolar. İşte meskeni e, ticari alana çevireceksiniz bu kadar milyon dolar. E, kapasite A V M'de e, iki yüz milyon lira para istiyorsunuz. E, vermeyince e, ceza kesiyorsunuz vesaire. Şimdi bütün bunları C H P cevaplamak zorunda. Ve bakın çok net şunu söylüyorum.
Tabii biz iddianamede masumiyet karinesi esastır. Biz bu sorulara cevap aramak zorundayız.
Peki.
Şunu diyemeyiz. Yani efendim, evet bu noktada hiçbir şey yoktur.
Son bir cümle Sayın Burhan.
Bu iş siyasidir demek işin en kolayıdır. Ben desem bile Sayın Kemal Kılıçdaroğlu demiyor. Diyor ki arının diyor. Bu siyasi ise C H P'li, yani eski genel başkanı söylüyor. Gürsel Tekin söylüyor. Berhan Şimşek söylüyor. Diyor ki burada yolsuzluk var. Partimiz etkilendi. Partimiz ele geçirildi.
Evet.
Bunlarla ilgili son bir cümle daha söyleyeyim.
Buyurun.
İki milletvekiliyle ilgili de Taşkın Özer ve Özgür Karabat ismi.
Son bir cümle.
Bu isimler de kilit isimler. Şimdi diyorlar ya T R T'den yayınlansın, yayınlansın. E ben de diyorum ki bu iki milletvekilinin dokunulmazlığı kaldırılsın. O zaman bakalım ne olacak. Çünkü bazı iş adamları, bazı bu e, suç örgütü içerisindeki yapıların paraları bu isimlere teslim ettiği, dokunulmazlıklardan yararlandığı ifade ediliyor. Bakın kritik bir şey söylüyorum. Ee, şey diyor ki Adem Soytekin, Ekrem İmamoğlu, ya biz üzerimize gelecekler, operasyon yapılacak. E ne yapmak lazım? İşte bu parayı milletvekillerine ver. Niye? Dokunulmazlıkları var. Buradan bu iki milletvekili çıksın desin ki bizim dokunulmazlığımızı kaldırın. Madem T R T'de yayınlanmak için talep ediyorsun, iki milletvekilinin de dokunulmazlığını kaldırın bakalım ne olacak?
Evet.
Kilit noktalardan birisi de burası. Bunu da iletmiş olalım.
Çok teşekkürler.
Size iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Önemli bilgiler verdiniz, önemli detaylar paylaştınız. Millet Haber Ajansı Genel Yayın Yönetmeni Sinan Burhan ve hukukçu Hadi Dündar, çok teşekkürler yayına yaptığınız katkı için.
Teşekkür ederim.